Borca girmeden dertsiz, tasasız ev, araç sahibi olmak isteyen herkese Birevim'i mutlaka tavsiye ediyorum. İyi ki Birevim var. Ben Birevim Levent Şube müşterisi Mustafa Gerekli. Bankalara borçlanmadan nasıl araç sahibi olabilirim diye düşünüyordum. Sonra Birevim'le karşılaştım. İyi ki Birevim'e girmişim diyorum. Bu sayede bir aracım var. Şimdilerde yeni bir projeye daha girdim. Şu anda sahip olduğum aracı Birevim'le aldım. Hem taksitlerimi ödüyorum hem de arabamı kullanıyorum. Tek başına tasarruf etmek, kenara para koymak zor ama bu iş birlikte olunca tabii ki daha kolay oluyor. Birevim sayesinde kendime güvenim geldi yani. Finansal açıdan daha özgür hissettim. Şimdi yeni bir motosiklet almak için tekrar bir tasarruf planına dahil oldum. Uygun ödeme koşullarının yanında ilgi, alaka, samimi yaklaşım da beni Birevim'e çekti. Tasarruf bilincinin birlikte daha kolay olduğunu anlattı arkadaşlar sağ olsunlar. Ben de bu birlikteliğe katılmak istedim. İnsanın hem aracını kullanıp hem de taksit taksit borcunu ödemesi keyifli geliyor. Hem de yüksek faiz farkları ödemeden. Ruhsatı da benim adıma sonuçta.